Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, başlangıç olarak şunu söylemek istiyorum. Kanalıma abone olursanız aynı şekilde ben de sizin gibi güzel insanların kanalına abone oluyorum. Like atarsanız da çok sevinirim. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Hemen hızlı bir şekilde sözü uzatmadan, ah, konuşamadım, saatin tanıtımını geçeceğim. Şimdi internetten Casio'nun e, A E bin beş yüz B diye bir saatini satın aldım. Bunun Türkçe anlatım kılavuzunu, yani daha doğrusu Türkçe anlatımı yoktu. O yüzden e, böyle bir video çekmek istedim. Şöyle göstereyim. İşte kutusunun aşağı taraflarında modeli burada yazıyor. Pardon, bu onun modeli değil aslında. Bunun modeli A E bin beş yüz diye geçiyordu. Zaten başlık kısmına onu ekleyeceğim. İşte şurada garanti belgesi var. Faturası da vardı. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle geçeyim. Şu jiletin en sevdiğim kısım. Evet. Tabi tarih takvim doğru değil. Onları şimdi ayarlamayı göstereceğim. Şuradan mod tuşuna basıyorsunuz. İşte alarm, e, geri sayım, kronometre olması lazım da, evet. Şunu da sıfırlayacağız galiba. Evet. İkinci saat. Şöyle göstereyim. Parlıyor mu bilmiyorum ekranda. Ha, şöyle. Öncekileri gördüğünüzü bilmiyorum ama umarım görmüşsünüzdür. Tekrar ederim gerekirse. Şimdi saate tekrar geri döndük. Bu saatin olayı bunda beş tane alarm olması. beş farklı alarm kurabiliyorsunuz. Işığı şuradan. Bir dakika şöyle yapayım. Bakayım. Işığı kapatıp videoya öyle devam edeceğim. Bir saniye. Bekleteyim sizi. Şuradan bakın. Gözükmüyor. Pardon, ışık buradaymış. Çok affedersiniz ya. Yanlış yere basıp basıp duruyorum. Çok özür dilerim. Şimdi ışık şurada. Şöyle bir de ekranı netleyeyim. Gördüğünüz gibi altta ledler yanıyor. Şurada. Bir tane yukarıda var. Pardon, üç tane. Şöyle çevireyim daha doğrusu. Böyle gördüğünüz gibi köşede ledler var. Şimdi bu saatin zaten en çok merak edilen şey ışık kısmı diyebiliyorum. Geri kalan kısmına geleyim. Alarm, beş farklı alarm nasıl kuracaksınız? Hemen şöyle onu da göstereyim. Moda basıyorsunuz. Bakın şurada mod tuşu var. Bastınız. İşte buradaki şey e, alarm diye yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım, pardon. Evet. İkinci alarm, üçüncü alarm, dördüncü alarm, beşinci alarm. Şu an sıfırda.
Şu an alarm kapalı. Bakın şurada bir ışık alarm işareti çıktığı zaman, evet şurada. Şu an alarm açık oluyor. Daha henüz saati ayarlamadık. Pardon, hemen oraya hızlıca tekrar döneyim. Evet, burası. Alarm iki, şu anda bire geçiyorum mesela. Direkt hani ikiye, hatta üçe gelelim. Şu an üç açık. Gördüğünüz gibi. Şöyle yirmi dört saatte. Şu anda mesela akşam yediye alarm üç açık. Hani bunu şöyle söyleyeyim. İşte ne bileyim hani namaz kılıyorsunuz, günün beş vakti ayarlayabiliyorsunuz ya da beş kere farklı alarma ihtiyaç duyuyorsanız hani ilaç gibi olsun ya da farklı işleriniz. Onun için hepsi için ayrı ayrı alarm kurabiliyorsunuz. Bunun zaten en büyük özelliği o. Sade şık bir tasarım var. Ha, büyüklük olarak da şöyle söyleyeyim. Ee, çapı elli bir milim. Mesela bakın benim başka bir büyük saatim vardı. Hemen hemen aynı. Şöyle. Ya da bozuk paradan göstereyim. Bir saniye bakayım. Bozuk param var mı yakınlarda? Ee, yok. Bu gazoz kapağından göstereyim ya. Bakın. Gazoz kapağından bayağı büyük. Şurası elli bir milim diyebiliyorum. Saat yedi ayarlı dediğim gibi. Şöyle yapayım. Şimdi ben bunu daha hani, yeni aldığım için şöyle bir durum var. Saat ayarlamayı göstereyim. Bir dakika. Şu an saniye. Değiştir. Saat. Şu anda saat kaçmış bakayım. sekiz beş geçiyor aslında. Arttır. Şuna basıp değiştiriyorsunuz. Bir saniye. Pardon. Şu an saniye. Moda basıyorsunuz saat. Moda basıyorsunuz dakika. Arttırıyorsunuz buradan. Şöyle. üç diyebiliyorum. Tamam. Şimdi tekrar moda basıyorsunuz. Yıl iki bin on değil. iki bin. O çok gittik ya. Nasıl geri geleceğiz? Şaka. Aa bak. Onu öğrenmiş oldum. Bu ne böyle gidecek mi ya? Ha tamam. iki bin doksan yılına kadar gidiyormuş. iki bin yirmi bir yapalım. Tamam. Moda tekrar basıyorum. yedinci ayın. yedinci ay doğru. Gün yirmi dokuzu bugün.
Şuradakine basıyorum, start'a. Arttırıyorum. Aa, tırnaklarım varmış, özür dilerim. Keseceğim. yirmi dokuza getireyim. Tamam. Saniye gerek yok zaten. Şu adjust diye bir tuş var. Ona bastığı zaman tekrar dönüyor. Demek ki ışık şuradan yanıyor. Şimdi bununla ilgili ee, sorularınız olursa Instagram hesabımdan sorarsanız, çünkü hani YouTube'a çok fazla bakamıyorum. Ahmet Sinan Çelik e, Instagram'dan istediğin soruyu sorabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Yani yardımcı olmaya çalışıyorum. Daha önce de saat videoları çekmiştim. E, yardımcı olmuştum. Hani aklınıza bir şey takılırsa çekinmeden sorabilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.